Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde bir top var. UEFA Şampiyonlar Ligi topu. Hemen şöyle nerede yazdığını göstereyim. Bakın burada yazıyor UEFA Şampiyonlar Ligi diye. Şimdi daha iyi göstermek için ekranı döndüreceğim. Böylece daha iyi görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adidas marka, ne alakaysa. Yani Adidas olmak zorunda değildi. Şampiyonlar Ligi topu. Gördüğünüz gibi harika gözüküyor yani. Bakın. Havasını pek şişirmedim. Ama yine de güzel.
Bilmediğimiz şeyi nasıl hatırlayalım?
Bakın şimdi şut çekeceğim. Ama yumuşak çekeceğim. Çünkü top daha yeni. Ve gördüğünüz gibi top böyle bir top. Neyse. Beğendiyseniz ve istiyorsanız abone olun. Allah size böyle bir hediye belki gösterir. Abone ol. Like at. Unutma.